Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf Fen Bilimleri dersiyle karşınızdayım. Bugün altıncı ünitemize devam ediyoruz ve altıncı ünitemizde insanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusunu bitirmiştik. Şimdi bitki ve hayvanlardaki üreme, büyümeye geçmeden önce eşeysiz üreme ile devam edelim. Eşeysiz üreme nedir? Sperm, polen ve yumurta hücreleri üreme hücrelerimizdi. İşte eşeysiz üremede bu üreme hücreleri kullanılmadan çoğalmaya diyoruz. Vücutta oluşan hücrelerin ya da kopan parçaların gelişmesiyle yeni canlıların oluşması olayıdır eşeysiz üreme. Bu üreme şeklinde sperm ve yumurtaya ihtiyaç olmadığı için döllenme olayından da bahsedemeyiz. Genel özelliklerine baktığımızda ise eşeysiz üreme hem bitkilerde hem de hayvanlarda görülebilen bir üreme çeşidi. Ayrıca bazı tek hücreli canlılarda da eşeysiz üreme görülür. Bu üreme şekli daha çok basit yapılı canlılarda görülür. Eşeysiz üremede eşeyli üremeye göre çok daha kısa sürede üreme gerçekleşir. Oluşan yeni bireyler kalıtsal olarak ana bireyin kopyasıdır. Yeni bireyler arasında genetik çeşitlilik yoktur. Sadece birey sayısında artış vardır. Yeni bireylerin çevre şartlarına karşı dayanıklılık ve uyum yetenekleri ana bireyle aynı olur. Burada unutmayacağımız bir notumuz, önemli bir notumuz var. Eşeysiz üremede üreme hücreleri görev almaz. Bu yüzden eşeysiz üremede canlıların cinsiyeti de önemli değildir. Peki eşeysiz üreme çeşitlerimiz neler? Eşeysiz üreme çeşitlerimize baktığımızda bölünme ile eşeysiz üreme, tomurcuklanma ile eşeysiz üreme, rejenerasyon yani yenilenme ile eşeysiz üreme ve vejetatif olarak eşeysiz üreme şeklinde dörde ayırıyoruz. Eşeysiz üreme çeşitlerimizden ilki bölünerek eşeysiz üremedir. Tek hücreli canlıların çoğunda görülen üreme şeklidir. Ana canlının enine, boyuna veya herhangi bir bölgeden bölünmesi sonucu iki yeni bireyin meydana gelmesidir. Basit bir üreme, üreme çeşidi olduğu için kısa sürede çok sayıda canlı oluşur.
Hangi canlılarda görülür dersek, bakteri, paramesyum, amip, öglena gibi canlılar bu şekilde üreme gerçekleştirir. Buradaki görselimize baktığımızda baştaki ata canlı yavaş yavaş bölünerek ikiye ayrılıyor. Bu şekli birinci dönemki konularımızdan mitoz bölünmede de hatırlayabiliriz. Mitoz bölünmenin sonundaki boğumlanarak bölünme dediğimiz olay da yine bu şekilde gerçekleşiyordu. Burada tek hücreli canlılardan öglenanın boyuna, amipin yine enine ve bir bakterinin bölünerek çoğalmasını görebiliyoruz. Yine burada bir bakterimizin bölünerek eşeysiz çoğalmasını görüyoruz. Burada yine bir mikroskobik canlı, yani tek hücreli bir canlımızın bölünerek üreme görselini görebiliyoruz. Yine burada az önce gösterdiğimiz öglenanın boyuna bölünerek çoğalmasını görebiliyoruz. İkinci olarak eşeysiz üreme şeklimiz tomurcuklanma ile eşeysiz üremeydi. Bu üreme şeklinde ise ana canlının vücudunda bir çıkıntı oluşması ile başlar ve bu çıkıntı zamanla büyüyüp gelişerek yeni bireyi meydana getirir. Bu şekilde üreme tamamlanmış olur. Bu üreme şekli bazı bitki, mantar ve hayvanlarda görülür. Örnek verirsek bu canlılara hidra, mercan, deniz anası, bira mayası gibi omurgasız canlılar tomurcuklanarak üreyen canlılardır. Hemen burada tomurcuklanma ile üreme şeklimize baktığımızda baştaki ana canlının üzerinde oluşan bir çıkıntı ile ve bu çıkıntının zaman içerisinde gelişmesi ile baştaki canlıdan yeni canlılar olmuş oluyor. Yani çoğalma gerçekleşmiş oluyor. Bunun sonucunda bu yeni oluşan canlı isterse ana canlıdan ayrılarak bağımsız bir şekilde yaşamını devam ettirebilir. İsterse de ana canlıyla beraber yaşamlarını devam ettirebilir ki biz bu çeşit yaşam şekline de koloni diyoruz.
Burada da az önce bahsettiğimiz hidradaki tomurcuklanma ile üreme şeklini görebiliyoruz. Ana canlının vücudundan çıkan çıkıntı zamanla gelişiyor ve dikkat eder isek eğer ana canlının tıpatıp aynısı, aynı özellikte yeni bir canlı daha oluşmuş oluyor. Yine burada bir deniz anasının tomurcuklanma ile üremesini, çoğalmasını görebiliriz. Üçüncü olarak ise vejetatif, yani çelikli eşeysiz üreme şeklimiz. Bu üreme şeklimiz bitkilerin kök, yaprak, dal gibi organlarından yeni bitki elde edilmesiyle gerçekleşen bir üreme şeklidir. Bu üreme şeklinde bitkinin kök, yaprak ve dal gibi kısımları nemli bir toprağa ekilir, uygun ortam sağlandığında yeni bir bitki oluştuğu gözlemlenir. Hangi bitkilerimiz? Çilek, zeytin, patates, gül, menekşe, söğüt gibi bitkiler vejetatif yolla çoğalabilen bitkilerdir. Burada unutmayacağımız önemli bir nokta, vejetatif üreme sadece bitkilerde görülür. Hayvanlarda görülen bir üreme şekli değildir. Hemen görsellerimize bakalım. Sıralı bir şekilde numaralandırdığımızda bir menekşenin yaprağını alıp uygun şartlar içerisinde nemli bir toprağa diktiğimizde zaman içerisinde o menekşenin gelişerek yaprağını koparttığımız menekşeyle tıpatıp aynı olan benzer bir menekşenin daha bitki olarak çoğaldığını görebiliriz. Burada da yine farklı bir görselimiz var. Bakın birinci bitkiden bir dalını alıyoruz. Su içerisinde belli bir süre bekletip onun köklenmesini sağlıyoruz. Saksıya, uygun bir saksıya dikerek baştaki birinci bitkinin aynısı olan yeni bir bitki daha oluştuğunu görebiliyoruz. Yine burada çilek bitkisini görebiliriz. Çilek bitkisini dikkat ederseniz e, toprakta uzanan dalları ile birlikte yine sağa sola doğru yeni çilek bitkilerinin oluştuğunu görebiliriz. Hemen onun yanında da yine yumru şeklindeki bitkilerimizde köklerin saçaklanması ile oralarda da yine aynı şekilde aynı bitkiden, yani ana canlının özelliğini gösteren yeni bitkilerin oluştuğunu görebiliriz.
Dördüncü üreme şeklimiz ise rejenerasyon, yani yenilenme ile üreme. Burada ise ana canlının vücudundan kopan bir kısmın zamanla kendini tamamlayarak yeni canlıyı oluşturmasıyla gerçekleşen bir üreme şekli. Örnek olarak bu canlılarımıza planaria, toprak solucanı, deniz yıldızı, süngerlerde de rejenerasyonla üremenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Buradaki görselimizde deniz yıldızında yenilenme ile üreme olayını, çoğalma olayını görebiliyoruz. Bakın deniz yıldızının bir kısmı kesildikten sonra kesilen kısmının yine sarı renk olarak kendini tamamladığını, altta kalan ikinci parçasının da yine sarı renk ile gösterdiğimiz kendini tamamlayarak baştaki deniz yıldızına birebir benzer özellikte iki tane yeni deniz yıldızının oluştuğunu görebiliriz. Yine burada da planaria canlısının yenilenme ile üremesini gözlemliyoruz. Planaryayı üç parçaya böldüğümüzde her bir parçasının kesilen kısmının eksik kalan yerlerinin tamamlanması ile üç tane yeni planaryanın, yani baştaki ana canlıya benzer üç tane planaryanın oluştuğunu, çoğaldığını gözlemleyebiliriz. Rejenerasyon ile üremede sadece bir üreme şekli olmadığını söyleyelim. Yani gelişmiş yapılı canlılarda kopan bir organın ya da hasarlı bir dokunun kendini tamamlamasına da rejenerasyon, yani kelime manasıyla yenilenme adı veriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz olay, rejenerasyonla yenilenmeye örnek olarak karaciğerlerin kesilen yerinin onarılması, kopan kertenkele kuyruğunun çıkması, yaraların iyileşmesi, kırılan kemiklerin onarılması bir rejenerasyon olayıdır. Yani yenilenme olayıdır. Fakat bu olayların hiçbirisinde bir çoğalma, yani konumuzla alakalı olarak üreme olayı gerçekleşmiyor. Burada hemen görselimizde kertenkelenin kopan kuyruğunu görüyoruz. Düşmanıyla karşılaştığında dikkat dağıtmak için kuyruğunu bırakır kertenkele ve o kuyruğun ön tarafında yeni bir kertenkele oluşmaz. Sadece ana canlı olarak kertenkelemizin kopan kuyruğu zaman içerisinde kendini tamamlayarak eski halini alabilir. Biz buna yenilenme olayı diyoruz. Bakın devamında yenilenme ile üreme demedik. Evet, eşeysiz üreme konumuz burada sonlandı. Teşekkür ediyorum.